yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihinden itibaren Show T V ekranlarında yayınlanmaya başlayan Kızılcık Şerbeti dizisi son günlerin en çok konuşulan yapımlarından biri oldu. Birçok sosyolojik mesaj içeren dizi yoğun ilgi görüyor. Merak uyandıran konusu ve güçlü oyuncu kadrosuyla izleyenleri ekranların karşısına kilitleyen dizide, iki farklı hayat yaşayan ailelerin bambaşka yaşamları ve çatışmaları işleniyor. Yönetmenliğini Hakan Kırvavaç'ın üstlendiği Kızılcık Şerbeti dizisinde olay olan sahneler günlerdir ülke gündeminde yer alıyor. Son dönemlerin en popüler dizilerinden biri haline gelen Kızılcık Şerbeti'nin sosyal medyayı çalkalamasının ardından konusu ve oyuncu kadrosu merak edildi. Show T V'de yer alan bilgilere göre, iyi eğitimli, realist ve modern bir kadın olan Kıvılcım, Evrim Alasya, eşinden boşandıktan sonra dimdik ayakta kalmış, iki kızını da inandığı değerler doğrultusunda yetiştirmiştir. Küçük kızı Çimen, Selin Türkmen, henüz liseye devam etmekte, büyük kızı Doğa, Sıla Türkoğlu, ise üniversitede diş hekimliği okumaktadır. Kıvılcım'ın tek isteği çocuklarının ileride başarılı ve mutlu olmalarını görmektir. Doğa'nın daha üniversiteye girdiği ilk yıl erkek arkadaşıyla evlenmesiyle büyük bir hayal kırıklığı yaşayan Kıvılcım, hayatının şokunu kızının kocasının ailesiyle tanışmasında yaşar. Doğa'nın kocası Fatih'in, Doğukan Güngör, ailesi muhafazakar bir ailedir. Kıvılcım, kızının hayata bu kadar farklı bakan bir aileyle yapamayacağını düşünür. Doğa ise aşklarının her türlü farklılığın üstesinden geleceğine inanmaktadır. Kızılcık Şerbeti doğruları aynı, yöntemleri farklı olan iki uç aile arasında kalan bir aşk hikayesidir. Kızılcık Şerbeti dizisi gerçek hayattan ekranlara uyarlanmıştır ibaresiyle izleyicisiyle buluşuyor. Dizinin Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitaplarında geçen bir hikayeden uyarlandığı konuşuluyor. Gerçek bir hayat hikayesinin işlendiği Kızılcık Şerbeti'ndeki ailenin Türkiye'nin önde gelen ailelerinden biri olduğu biliniyor.